Olacak. Allah'ın isimleri bize tecelli ettiği zaman Allah'ın ahlakıyla ahlaklanıyoruz. Sizden öğrendiğimiz kadar inşallah. Şeytan tecelli ettiği zaman da onu vasıfları bizde tecelli ediyor diye mi anlayacağız? Teşekkürler ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ila cemil enbiyai vel murselin ve ila cemil evliyai velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün varlıkta, bütün kainatta tecelli eden Allah'ın isimleridir. Kulda kemaliyle tecelli etmiştir. <clears throat> Kul Rabbinden yüz çevirince, Rabbinin güzelliğinden, kendi güzelliğinden, Allah'ın kendisine nefettiği ruhtan yüz çevirince karanlıkla karşı karşıya gelir. Şeytan karanlık. Rabbinden, Rabbinin güzelliğinden mahrumdur, hidayetten mahrumdur, rahmetten mahrumdur, ikramdan mahrumdur, cennetten mahrumdur, kulluktan mahrumdur. Kul da Rabbinden yüz çevirince, Rabbinin güzelliğinden yüz çevirince mahrum kalır. Karanlığa gömülmüş olur. Şeytanın hali tecelli etmez. Sadece kul kendisi şeytanın halini tercih etmiş olur, şeytana benzemiş olur. Onun için Rabbimiz öyle buyurdu. Allah sizi karanlıklardan nura davet eder, şeytan da sizi nurdan karanlıklara davet eder. Karanlık, Rabbimizin El Esmaül Hüsna'sından mahrumiyettir. Mahrum kalınca karardı, gönlü karardı. Dolayısıyla bakışı karardı, anlayışı karardı, ameli de kararmış oldu, şeytana benzenmiş oldu. Şeytan nankör, Rabbine karşı nankör, zaten nankörlüğe davet ediyor. Şükürsüzlüğe davet ediyor. Kendisi Rabbine şükretmediği için, nankörlük yaptığı için, itiraz ettiği için, isyan ettiği için, Rabbinin huzurunda bence bana göre dediği için, ben ondan hayırlıyım dediği için karanlığa gömülmüş oldu.
Bir karanlık vardır, bir de aydınlık. Onun için Rabbimiz şeytana tabi olmayın, şeytanın adımlarına uymayın, şeytana abd olmayın. Sonuç şeytana kul olmaktır. Biri Rabbini dinlemeyince şeytanı dinlemiş oldu. Şeytan onu ters tarafa, Allah'tan başka tarafa davet ediyor. Hayırdan başka tarafa, rahmetten başka tarafa, ikramdan, güzellikten, sevmekten başka tarafa davet ediyor. Cimriliğe davet ediyor, küfre davet ediyor, şirke davet ediyor. Kine, nefrete, hasede davet ediyor. Rabbimiz de sevmeye davet ediyor, rahmete davet ediyor, ikrama davet ediyor, kerim olmaya, hidayete ermeye, sevmeye, güzel yapmaya, doğru yapmaya davet ediyor. Ters tarafta karanlık zaten yokluktur. Hadisatında karanlığın bir varlığı yoktur ama nurun bir varlığı vardır. Seni aydınlatır, gönlünü aydınlatır. Dolayısıyla Rabbinin güzelliği tecelli ediyor. <clears throat> Kul ya Rabbini tercih eder, ya Rabbinden başka tarafa döner. Hangi tarafa dönerse dönsün, şeytana uymuştur. Şeytanın adımlarına uymuştur, şeytana tabi olmuştur ya da daha ilerisi şeytana kul olmuştur. Kulluğu şeytana yapıyor. Şeytanı seviyor, şeytanın verdiği vesveseyi seviyor, şeytanın davetine icabet ediyor. Davetine icabet edince ne olur? Allah'tan yüz çevirmiş olur. Allah'ın rahmetinden yüz çevirmiş olur. İkramından yüz çevirmiş olur. Rabbini sevmekten yüz çevirmiş olur. Dolayısıyla insan için iki şık vardır. Ya Allah'a kul olur ya da şeytana kul olmaktan kurtulamaz. Ya Rabbini dinler, Rabbini ciddiye alır, Resulüne tabi olur, Resulünün ahlakına bürünür, Allah'ın güzelliğiyle güzel olur, Allah'ın el esmaul husnasıyla güzel olur, Allah'a yakın olur, Resulüne yakın olur, insan olur, Hazreti insan olur, cennete yakın olur ya da tam tersidir. Rabbinden yüz çevirince Rabbinin güzelliğinden mahrum olur, Resulüne tabi olmayınca geriye kalan karanlıktır, şeytana tabi olmuş olur. Böyle biri de Allah'tan uzak, Resulünden uzak, Kur'an'dan uzak, cennetten uzak, insanlardan da uzaktır.
Kaybolmuştur. Kendini kaybetmiştir. Rabbinin kendisine verdiği güzelliği, şerefi kaybeder. Oysa ki Rabbinin kendisine verdiği o güzelliği kemale erdirmeye çalışması lazımdı. Güzel yapmayınca kendi güzelliğini de kaybeder. Sonuç karanlık. Sonuç zulüm. Kendine zulmetmiş, kendini karanlıkta bırakmıştır. Her Rabbimizi dinlemediğimizde şeytanı dinlemiş olur, ona tabi olmuş oluruz. Şeytanın hali tecelli etmez. Rabbinden mahrum kalınca kul şeytanın yoluna tabi olmuş oldu. Karardı yani. Şeytanla beraber oldu. Onun için onun davetine icabet etmiş oldu. Karanlıklara davet ediyor. Karanlık ne olursa olsun fark etmez. Kul Rabbinden yüz çevirince gönlü kararır. Güzelliği kararır. Allah bizi Rabbini dinleyenlerden, sevenlerden, Rabbinin güzelliğiyle güzel olanlardan eylesin. Şeytana uymaktan da, tabi olmaktan da, adımlarına uymaktan da, ona kul olmaktan da muhafaza eylesin inşallah. Kardeşimize selam olsun.